Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Hasta bakmaya.
Kendini ödüllendireceksin galiba. Ağzında ne var?
Ne var?
Bakayım, göster bakayım.
Ekmek.
<laughs> Ne, kime götürüyorsun onu?
Hastaya.
Hastaya? Ha. Olayım o boylara.
Olayım o boylara, boyların.
Para verecek mi bana bugün?
Para yolda bulmadım da vereceğim sana.
Sen bana hiç para vermiyorsun ha.
He. Para bulamayırım ki vereyim sana.
He.
He.
Hep paraları yiyorsun.
Kim?
Sen.
Tamam oldu.
<laughs> He.
Ha, dediğin gibi dur ha. Aynı ha öyle.
He. Kız, bugün çarşamba, iniyor çarşıya bu koca karı. Bak, bak, cıtlampıklarına bak, bak.
Çarşıdan zorum yok, hasta bakmaya gideyim.
He, gidiyor hasta bakmaya. Kimdi, arkadaşın mıydı?
He, benim beyim, beyim, arkadaşım var. Hem arkadaşım, hem yoldaşım, hem de beyim.
Bak, eski dostları görüyor musunuz arkadaşlar? Ha şimdiki dostluk gibi mi bak? Ayakları tutmaya gidiyor hasta bakmaya.
Ha şimdiki de dostluk varsa sende yer, yoksa sana bir tekme.
Aha.
Yürü.
Aldınız mı? Haydi gidiyoruz biz.